Topun başında.
Ya bakalım Beşiktaş gol atacak mı?
Samsun'da savunmada Çaykur Rizespor ileride kimseyi bırakmadılar.
Pozisyon üzerine pozisyon giriyor da bu yeni çocuk.
Aç Ahmetoviç kaldırdı kafasını, yaptı ortayı ön direğe, yer karşılıyor.
Ama atamıyor.
Arroyo.
Atamıyor Beşiktaş. Bayağı olsun, Samsun geldi. Trabzon'a direkt attı. Ve Trabzon'un 8 tane gol şansı var. <laughs> Samsun'un 2 tane. Allah bilmiyorum. O maçta bir bozukluk var da ne olduğunu bilmiyorum. Bak bak adamlar bize saldırıyor hemen.
Yaşanan pozisyon.
Valla ne diyeceğimi bilmiyorum. Türk futbolu. Biz diyoruz niye başka ülkeler gibi iyi düzelmiyoruz. Bak Fuatlar, Çekler, küçücük küçücük devletler geliyor. Yukarılarda oynuyor. Bizim takımlar aşaklarda oynuyor. Direkt kurup şeyinde bile çıkamıyoruz. Çıkıyorsak bir maç sonra yeniliyoruz. Niye öyle oluyor? Göz önünde bir şey. Bunu herkes biliyor. Buna hiçbir şey böyle hiç o konuyu hiç konuşmayalım. O bizim Türkiye Futbol Federasyonu'nun, Süper Türkiye Futbol Federasyonu'nun Türkiye'nin hakkını arayan, Türkiye'nin şeyini yapan yöneticilerin ve hakemlerin sayesinde Türk futbolu hiç düzelmiyor, güçlenmiyor, büyümüyor. Niye büyümüyor? Normal bir şey. Türk futbolu nasıl büyüsün? Sen bir takımın tarafını tutuyorsun, öbür takımın %100 hakkını yiyorsun Beşiktaş gibi. Hiçbir takım ağzını bu sene açmamalı. Bu sene %100 yine Beşiktaş'ın hakkı yiyiliyor. Az kalmış her maçta. Bu kadar da olmaz. Göz önünde hakemler düpedüz Beşiktaş'ın hakkını yiyor. Şimdi bu hakem diyecek ya o penaltı pozisyonu değil mi? Ben bir video yaptım. Benim gözümde %100 Immobile çekiliyor. Adam düpedüz formasında böyle çeke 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 gidiyor. Hakem böyle direkt gözünün önünde vermiyor. Ne diyeceksin orada? Orada ne yapacaksın kardeşim? Bir şey yapamıyorsun, yapamazsın. Ya her zaman gibi Beşiktaş başkanı ağzını açmıyor, konuşmuyor. Herkes Fikret Orman'a laf attı. Fikret Orman en az Beşiktaş'ın hakkını aradı. Ahmet Nur Çebi'ne az çok aramaya çalıştı. Sonunda adam bunandı. Her tarafta laf geliyor. Her tarafta şey geliyor. Bilmiyorum. Ben gözüm önünde Hüseyin Yücel olmalıdı. Hüseyin Yücel olursa da Beşiktaş'ın borcuna kapanırdı. Ve Beşiktaş daha iyi futbolcu alırdı. Beşiktaş 3. sıraya rahat 3. sırada ve Türkiye Kupası'nı alırdı. Bu benim düşüncem. Serdar Başkan yapamıyor bunu. Gerçekten yapamıyor. Yapamıyor. Yok bunda bu o adamlara kafa tutma şeyi onda hiç o mentalitesi yok onda. Böyle devam giderse biz batacağız, gideceğiz. O kadar. Beşiktaş da artık Beşiktaş olmayacak. O kadar.